Merhaba sevgili gençler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine bir coğrafya dersiyle sizlerle birlikteyiz. Evet, geçen hafta dünyanın şekli ve hareketleri konusuna giriş yapmıştık. Bugün de dünyanın şekli ve hareketleri konumuzun devamı olan dünyanın günlük hareketini işleyeceğiz. Günlük harekette ne gibi özellikler var, ne gibi sonuçları var? Tek tek bunları inceleyelim sevgili gençler. Dünyanın günlük hareketi deyince aklıma neler gelecek? Günlük hayatta yaşadığım gece gündüz, gece gündüz sonucunda ne gibi sonuçlar çıkıyor? Bunları aslında bildiğimiz şeyler, fakat bunları gelin yazıya döküp beraber inceleyelim. Dünyanın günlük hareketi dediğim zaman dünya nereden nereye döner? Öncelikle bunu bir açıklayalım. Dünya batıdan doğuya doğru bir dönüş sergilemektedir sevgili gençler. Ve kendi ekseni etrafında döner. Yani dünya kendi ekseni etrafında sabit olsaydı gece gündüz oluşur muydu? Hayır. Dünya kendi ekseni etrafındaki dönüşünde atmosferle birlikte döndüğü için ben insanoğlu olarak bu dönüşü hissetmiyorum. Ama bu dönüşü eğer ki dünya atmosferle beraber dönmeseydi bu dönüşü hissetmemem mümkün değildi. Yaklaşık 1670 kilometre hızla en çok ekvatorda bu dönüş hızı sergileniyor. 1670 kilometre hızla bir dönüş sergilemekte dünya ekvatorda. Bunu hissetmemem mümkün mü? Kesinlikle değil. Bugün bir arabaya bindiğin zaman bile 50-60 kilometre hızla giden bir aracı hissetmemen mümkün değil. Ta ki kaldı ki 1670 kilometre. Yaklaşık bir uçağın iki katı hızda bir dönüş sergilemekte. Şimdi dünya atmosferle dedik beraber döndüğü için ben bunu hissetmiyorum. Peki güneş ekvatorda çabuk doğar ve çabuk batar. Kutuplarda ise geç doğar, geç batar. Mantığı nedir? Ekvatorda güneş ışınları dik geldiği için çabuk doğup hemen batabiliyor. Fakat kutuplarda ise eğik açıyla geldiği için güneş geç doğar ve geç batma özelliğini taşıyor bize. Peki bu güneşin ekvatorda ve kutuplarda farklı sürelerde doğup batmasından dolayı tan ve gurup süreleri farklı oluyor. Tan dediğim nedir? Tan, bak şafak tan, sabahki güneşin doğmadan önceki kızıllığı. Gurup süresi ise Akşam güneş batımından sonra oluşan kızıllık aklıma gelecek. Şimdi baktığım zaman ekvatorda güneş hemen doğdu, hemen battı. Tan ve gurup süresi ne olur? Kısa olur. Fakat kutuplarda ise geç doğup geç battığı için süreç uzuyor. Dolayısıyla tan ve gurup süreleri ne yapıyor burada? Uzamaktadır sevgili gençler. Şimdi dünyanın günlük hareketinin bir de sonuçları var. Nedir bunlar? Bir de bunlara bakalım. Gece gündüz birbirini takip eder. Doğru. Şimdi gündüz bir gün diyoruz. Bir gün 24 saat. Gece gündüz, gece gündüz. Sabah güneş doğuyor, gündüz. Güneş battığı zaman akşam oluyor. Tekrar güneşin doğuşuyla gündüz oluşuyor. Gece gündüz birbirini takip ediyor mu? Sürekli yaşadığımız bir olaydır. Güneş ışınlarının düşme açısı değişir mi? Evet. Sabah bakıyorum. Karşıdan doğuyor güneş. Öğlen tam tepede. Akşam tekrardan batmakta. Geliş açısı gün içinde değişti mi? Kesinlikle değişti diyeceğiz. Peki cisimlerin gün içinde gölge boyları ve yönleri değişir. Evet. Şimdi güneş doğudan doğduğu zaman benim gölge yönüm batı tarafa düşer. Ve uzun gölge boyum uzun olur. Niye? Güneş çok eğik açıyla geldiği için. Ve güneş yükseldi yükseldi, öğle vakti tepeye geldi. Benim gölge boyum 90 derecelik açıyla gelirse güneş sıfır olur. Bak şimdi boyu değişti mi? Değişti. Peki güneş batıya doğru gittikten sonra artık benim gölge yönüm bu sefer doğuya düştü. Güneş batıdan gelirse gölge yönüm doğuya uzanır ve gölge yönü ve boyu gün içerisinde değişir günlük hareketin sonucunda. Güneş ışınlarının düşme açısına bağlı olarak sıcaklık farkları oluşur. Evet, sabah bakıyorum hava serindir biraz, çok sıcak değildir. 10 saat 10 civarında biraz daha sıcak. Öğlen saat 12'den sonra en sıcak olduğu saat saat 2'dir. Ve akşama bakıyorum biraz daha serinleşiyor. Gün içinde farklı farklı sıcaklıklar oluşuyor mu? Oluşuyor. Neyden dolayı? Güneş ışınlarının geliş açısından dolayı sıcaklık farkları oluşuyor sevgili gençler. Peki günlük basınç farkları oluşur mu? Kesinlikle oluşur. Sıcaklık basınçla ters orantılıdır. Çok sıcaklık düşük basınçtır. Az sıcaklık yüksek basınç alanını oluşturur. Şimdi eğer ki gün içinde sıcaklık değişiyorsa basınç da değişir mi? Kesinlikle değişir. Sıcaklık değişimlerine bağlı olarak kayaçların günlük parçalanma veya ayrışmalarında değişiklik olur. Ve sıcaklık farkına bağlı olarak kayaçlar ne gibi ayrışmaya tabi tutulur? Fiziksel ayrışma diyeceğiz sevgili gençler.
Peki günlük harekete bağlı olarak sürekli rüzgarlar ve okyanus akıntılarında sapmalar meydana gelir. Evet, günlük hareketten dolayı sürekli rüzgarlar dediğimiz alize batı kutup rüzgarları, bunlar kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede ise sola sapmaktalar. Aynı zamanda okyanus akıntıları da dünyanın günlük hareketinden dolayı bir sapmaya uğramaktadır sevgili gençler. Peki yine dünyanın günlük hareketine bağlı olarak da dünya üzerinde basınç merkezleri oluşmaktadır. Ve bu basınç merkezleri 30 ve 60 enlemlerinde dinamizm, yani dünyanın günlük hareketine bağlı olarak dinamik merkezler oluşur. 30'da dinamik yüksek basınç, 60 derece enlemlerinde ise dinamik alçak basınç merkezleri oluşmakta. Neyin sonucunda? Dünyanın günlük hareketi sonucunda oluşacak. Peki şimdi bu dünyanın günlük hareketini kısaca özetledik ve burada şimdi dünya batıdan doğuya doğru bir dönüş sergilemekte. Şimdi eğer ki bir olay varsa bu olayın bir sonucu muhakkak olacaktır. Şimdi bakalım dünyanın batıdan doğuya doğru dönüşü sonucu nelermiş? Tek tek bakalım. Coğrafi yönler oluşur mu abi? Coğrafi yönler. Şimdi batıdan doğuya doğru döndüğü için diyebilirim doğu, batı, kuzey, güney şeklinde yönleri oluşturabiliyorum gençler. Güneş ışınları doğuda diyor ki bana erken doğar, batıda ise geç doğar. Yani doğu kesimlerde veya doğu merkezlerde güneş erken doğar, aynı zamanda erken de batar. Batıda ise geç doğup geç batar sevgili gençler. Doğuda bulunan merkezlerin diyor ki yerel saati her zaman ileridir. Çünkü güneş erken doğduğu için yerel saatte ileri olacaktır sevgili gençler. Cisimlerin gölge yönleri sabahları batı yönüne, akşamları ise doğu yönüne uzanır diyor. Niye? Batıdan doğuya doğru bir dünya dönüşü olduğu için sabah güneş doğudan doğuyor. Gölge yönü tam tersi olur. Nereye uzanır? Batıya. Akşam da güneş batıdan cisme vurduğu zaman cismin gölge yönü nereye gider? Doğuya gider. Birbirinin zıttıdır. Peki sürekli rüzgarlar, okyanus akıntıları kuzey yarımkürede sağa, güney yarımkürede de sola saparlar sevgili gençler diyeceğiz. Dünyanın günlük hareketini veya dünyanın batıdan doğuya dönüşünün sonucu. Şimdi Dünyanın yıllık hareketi. Dünya kendi ekseni etrafında günlük hareketini tamamlarken aynı zamanda güneş etrafında da bir dönüş sergilemekte. Ve bu dönüşünü 365 gün 6 saat yaklaşık bir süreyle tamamlar. Biz buna bir yıl diyoruz ve bu harekete ben ne diyeceğim? Yıllık hareket diyeceğim. Ve dünyanın güneş etrafında döndüğü zaman izlediği yola ne diyeceğim ben? Yörünge diyeceğim sevgili gençler. Peki şimdi dünyanın günlük hareketinin sonuçlarına baktık. Bir olay var, bir de sonucu var. Dünyanın yıllık hareketinin de sonuçları var. Bir de onlara bakalım. Ne diyor bana? Güneş ışınlarının yıl içinde geliş açıları değişir. Evet, yaz, kış, ilkbahar, sonbahar, bunların hepsinde güneş ışınlarının geliş açısı mevsimsel olarak farklılaşır. Bu da neyden dolayı? Eksen eğikliğinden dolayıdır sevgili gençler. Sıcaklık değerleri yıl içinde değişir. Doğru. Güneş farklı açılarla gelirse sıcaklık da farklı açılarla güneşin gelmesine bağlı olarak yıl içinde değişir diyeceğiz. Cisimlerin gölge boyu yıl içinde değişir. Güneş ışınları yıl içinde farklı açılarla gelir. Cisimlerin gölge boyları da yıl içinde farklı açılarda değişime uğrar diyeceğiz. Peki aynı anda farklı yarımkürelerde mevsimler farklı yaşanır. Ne demek istiyor? Kuzey yarımkürede yazken güney yarımkürede ne yaşanır? Kış yaşanır. Kuzeyde kışken güneyde yaz yaşanır. Aynı anda farklı yarımkürelerde farklı mevsimler oluşur. Yıllık hareketin sonucu. Peki yıl boyunca güneşin ufuk düzlemindeki yörüngesi veya yüksekliği değişmez mi? Kesinlikle değişir. Çünkü farklı açılarla gelen güneş ışınlarının yüksekliği de değişmez mi? Kesinlikle değişir diyeceğiz. Güneşin doğuş batış süreleri değişir. Çünkü güneşin doğuş batış süresi günün uzunluk ve kısalığına bağlı. Şimdi yazın bakıyorum, kuzey yarımkürede günler uzun, kışın ise kısadır. Doğuş batış süresi farklılaşır. Çünkü eskiden yazın bakıyorum güneş ışınları, mesela güneş 5.30, 6, 6.30 gibi doğarken şu an 7, 7.30'a aşağı yukarı tekabül ediyor güneşin doğuşu. Niye? Günler kısaldı, geceler uzadığı için sevgili gençler. Gece gündüz süreleri yıl içinde değişir. Doğru. Yaz günler uzun, kış günler kısa, geceler uzun diyeceğiz sevgili gençler. Peki matematik iklim kuşakları oluşur dedik. Muson rüzgarları oluşur. Muson rüzgarları da yıllık hareketin sonucudur. Niye? Mevsimlere bağlı olarak oluşurlar. Asya karasının kışın yüksek basınç alanı ve okyanusların ise kışın alçak basınç alanı olmasıyla beraber karadan okyanusa doğru bir esinti yapar. Yazın ise karanın sıcak olup alçak basınç olması, denizlerin serin olup yüksek basınç olması sonucu denizden karaya bir rüzgar hareketi vardır diyeceğiz sevgili gençler. Bu muson rüzgarları yıllık hareketin sonucunda oluşan rüzgarlardır diyeceğiz. Peki mevsimler oluşur diyor bana. Bakıyorum, günlük mevsim oluşur mu? Günlük hareketin sonucunda? Hayır. Bir gün içinde farklı mevsim olur mu? Kesinlikle olmaz. Ama ben bir yıl boyunca kaç mevsim yaşıyorum orta kuşak ülkesi olarak? 4 mevsim yaşamıyor muyum? İlkbahar, yaz, sonbahar, kışı yaşıyorum. Farklı mevsimleri ben üçer ay aralıklarla 4 tane mevsim yaşıyorum. Yıllık hareketin sonucu diyeceğiz sevgili gençler. Evet gençler, bugün dünyanın günlük hareketi ve yıllık hareketini kısaca değindik. Haftaya kaldığımız yerde görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.